Arada O B S'e bakıyorum. Bazen kapanabiliyor kendi kendine. Güzel. Girdim. Girdik oyuna. Kayıttayız yine. O Fiora saldı.
Fiora var.
Fiora saldı. <coughs> Evet.
Master'a niye şey kasmıyorlar? Kritik.
Master'a neden kritik kasmıyorlar? Kasıyorlar kanka. Niye kasmasınlar?
Genelde damage kasıyorlar. True damage de kesiyorlar herifleri.
Ee, genelde Kraken falan çıkıyorlar ve Kraken'de kritik de var kanka.
Ama tabii şey kasınca
Kraken'de Master'a kritik gider. Ama Guinsoo da gider. Guinsoo çıkarsan kritik gider, çıkamazsın biliyorsun.
Guinsoo daha iyi ya. True damage bundan.
Guinsoo kritik damage'i normal damage'e çeviren bir item. Yani kritik ihtimalini, kritik ihtimalini normal damage'e çeviriyor.
Daha mı iyi sence? Daha mı iyi sence?
Guinsoo mu?
Aha.
Şöyle söyleyeyim, du- duruma göre. Yani karşıda tank şampiyon çoksa Guinsoo alacaksın, Kraken alacaksın, mahvolmuş alacaksın. Karşıda tank şampiyon azsa Guinsoo yerine Ebedi alabilirsin. Guinsoo ile Ebedi bir aynı anda çıkılmıyor biliyorsun.
Evet evet.
Yani tank şampiyon azsa Ebedi alabilirsin. Ebedi de kritik ihtimali değil de kritik vuruşunun gücünü arttırıyor. Ebedi kılıç. Biliyor muydun?
Biliyorum onu.
Bunu bazıları şaşırıyor. Kritik ihtimali sanıyor yine.
yüzde otuz beş arttırıyor yüzde kırk şansın varsa. Yok pardon. yüzde kırk şansın varsa
Yüzde, yüzde altmış, yüzde yüzde altmış kritik vuruş ihtimalin varsa yüzde yirmisi, yüzde yirmisi de ebediden geliyor zaten.
onu yüzde kırka çektiler.
Yüzde yirmisi de ebediden geliyor.
Onu yüzde kırka çektiler totalde.
Efendim?
yüzde altmış değil artık. yüzde kırk.
Yüzde kırk mı? O zaman bir kritik vuruş sisteminden sonra direkt ebedi alabilirsin.
Aynen.
Güzel. Nice. Trundle main'i alacaksın o ebediyi. <laughs> Mahvedeceksin ortalığı. <coughs>
Değil mi?
Tereddüt etme. Etme, eyleme falan. E, ne güzel söylüyor Fiora. Hadi arkadaşlar. Başlıyoruz. Top top bire. Top bire. Top bire. Gel kanka topa.
Sen şimdi beni de istersin oraya.
İsterim tabii ya. Sensiz olur mu? Ama ama bir dakika. Biri kilitliyor, biri stun atıyor. Kıpırdayamıyorum.
Ne oluyor?
Tebrikler, First Blood verdin.
Hayır. Hayır.
Bu- Bunu kayda al, tamam mı?
Kayıtta zaten.
Ha, süpersin. Bunu da yayınla.
Yayınlayacağım, merak etme. Biz delikanlı adamız, öyle kaçmayız. Böyle şeyler. Ama bak biri bak Morgana kilitliyor.
Bütün kayıtlar özel.
Çoğu Q atıyor tam kilit çözülecekken. Morgana bir daha kilitliyor. Çoğu, çoğudan sonra. Anlıyor musun? Anlıyor musun?
Anladım.
Çözülmüyor yani. Çözülmüyorum yani.
Çünkü tek başınaydın.
Sırayla yapıyorlar bak. Çoğu kilitliyor. Tam bitecekken Morgana kilitliyor. Tam bitecekken çoğu kilitliyor.
Beni bekleseydin kesemezlerdi.
Çok dik
En azından bir kill alırdık.
dikkat et. Çok dikkat et. Master'sın bak. Hayır. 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 Hayır.
Sen gidicisin. O, o bende iş yapmaz.
Kaç. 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 Kaç.
O bende iş yapmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Kasmamız lazım. Level bekleyelim ya.
Aynen.
Niye bu kadar uzağa vuruyor çoğu ya? Minyon arkası duralım, hiçbir şey yapamazlar.
Ayağını yere vurduktan iki saniye.
Minyon arkası dur kanki. İmdat. İmdat.
Ben ölürsün.
Ölmedim. Ben ölmem. Kolay kolay ölmeyeceğim. W W'yi açayım da bari. Tam tam şey atarım. Oo, sen canını yeniliyorsun.
O kadar da farkımız olsun da.
Kesin bana atacaklar o. Yok, atmadılar. Bende W diye bir şey var arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi?
Kimi keseceksen söyle de.
Ee, çok atı. Gir kanka. Sana saldım o kili. Şimdi bu kill de bende ama. Sen mi aldın?
Hepsi bende.
Neyse, sağlık olsun, sıkıntı yok. Sana feda olsun kanki killer. Sen master'sın.
Hadi base'e gidelim.
Sen master'sın çünkü. Anlıyor musun?
Hadi base'e gidelim.
Sen hamster, sen hamster yiyorsun kanka.
Adamlar gelecek şimdi işte.
Gel gel gelsin kanka, beni yakalayabilirler mi sanki?
Adamlar geliyor, geldi.
Bak onlar nerede, ben neredeyim, görüyor musun?
Hayvan gibi bir tane kılıç aldım. <laughs>
Ben kocaman bir ilah sindiren alacağım şöyle bir. İlah sindiren kılıcı mı bu? Sopası mı?
Kocaman bir kılıç aldım. Evet.
Sıra bende. Ben bir, bir de çizimi alayım bakayım.
Çok güzel Q kullandın ama W'dan kaç kanki. Aa Cho'Gath. Ya sen nasıl bir Cho'Gath'sın ya. Durmadan bak atıyor, görüyor musun?
Kanka girme istersen. Tek kaldım. Sen ölürsün. Ben öleceğim.
Kanka sen öleceksin dersen ölürüm. Beni inandırman lazım ölmeyeceğimi, anladın mı? Sen nasıl bir dostsun ya? <laughs>
Sen ölürsün orada dedim ya.
Sen ölürsün, sen ölürsün.
Tam gidecektim kaçtım da.
Çık, sen ölürsün. Böyle olmaz. Hayır.
Gir şimdi.
Baba izle beni. Hop. Giriyor musun?
Girdim bile.
Bence çıkalım kanka. Benim canım az. Ha neyse gir hadi.
Ben keserim onu.
Beni hedefliyor ya. Gir kanka, ona da gir. Geliyorum. İşte bu kadar.
Ne oğlum lan? Master'ım ben.
Sen hamstersın kanka.
Şimdi gir işte.
Master değilsin sen. Hamster yi diyorlar sana. Hadi gel girelim şu kuleye.
Okey.
Kanka sen kaç, ben ben çıkarım zaten. Ben kuleye öldüm, hadi bay bay. <laughs> Sana <laughs> ben kuleye öldüm kardeşim.
Gör odayı. Ben kuleye ölmedim.
Benim böyle özelliklerim var yani. Sen çok at öl.
Çok iyi kuleye ölüyorum diyorsun.
Çok iyi kuleye ölürüm kanki. Öyle adam beni alacak sanır. Gördün mü? Plays denir işte buna. <laughs>
Dur lan. Bekle. Allah seni kesecekler gene. Gir.
Kanka beni mi kesecekler? Gözünü seveyim bak ne plays'ler yapıyorum.
Bak bak bak.
Keşke bana da salsan biraz. Ben gidiyorum buradan ya.
Abi sana sallarsam oyunu kaybedersin.
W'yi açıyorum. Bütün hasarı tanklıyorum kardeşim. Adam orada sabahtan beri on kill aldı. Benim burada bir killim yok. Bir killim. Ben gidiyorum o zaman.
Ya farkımız o zaten.
Al şu kuleyi, ben gidiyorum. Al şu kuleyi ben. Kuleyi de minyon aldı bak. Gel gel.
Koş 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 koş.
İne, iner inmez kes şunu.
Kaç kaç kaç. Kesemeyiz. Canım yok hiç. Adam bir kere beni yese öldün zaten. Sen de yese ölürsün. Sen hala neyin şeyindesin?
Ha beni izliyor musun sen?
Sen zaten öleceğin gibi duruyor da neyse.
Yo hayır ölmem ben.
<laughs>
Ben ölmem kanka, kusura bakma da. Benim W'm var, Q'm var.
Fakat bana geliyor bence.
Her şeyim var. Ben hatta kill alacağım, görürsün sen.
Öldüm. <laughs>
Çok hızlı aldım ki ya. Keşke biraz yavaş alsaydım.
Al şu kes Morgana'yı kesin. Niye bek... Ya ben bu adama güvenmeyecektim. Kaç kilim var kardeşim? altı kilim var değil mi? Heh. O altı kilimi geri istiyorum ben, tamam mı?
Tamam. Yarın gel hepsini geri iade et.
<laughs> Okey. Yarın seninle telafi edelim bunu.
Gideyim de azıcık minyon kasayım ya. Sonra çok at keseceğim. Hayvan gibi vuruyor ya.
Çok saçma oynadım. Neyse.
Ya Fiora'yla çok deli ölüyorsun ha. Çok yetenekli bunlar.
Hayır kanki, çok hayır, öyle bir şey yok. Bu ellik böyle oldu. O da böyle dikkatli girmediğim için oluyor işte.
Bak şimdi Morgana'yı yok edeceğim.
Öle, ölebilirsin.
Ya he he. Sen birazdan da çok at keseceğim. Kırmızıyı alayım.
Kanka Thresh çok kasmış, haberin olsun. sekize bir gidiyor Thresh. İçinde Yuumi var. Dinliyor musun? Dinliyor musun? Girme sakın. Sakın tek gireyim deme ona. Öyle bir hataya düşme. Yuumi'si var. sekize bir gidiyor. Adam A D kasmış. Girme girme girme. Gir ya da adamın var, gir. Adamın yanına gir. Gir gir ama tam gir.
Arkadaki herif gelmese kesmiştim.
Hiçbir alakası yok kanki. Sen tereddüt etmeyecektin girerken.
Bir dahaki içinden geçeceğim.
Gözünü seveyim, nasıl vuruyorsun sen ya?
Onu oradaysa. Gelin koşun.
Girme.
Gelin lan.
Thresh on bire bir gidiyor. İçinde Yuumi var. Manyak adam daha item almadı biliyor musun? Dönüp item alsa bizim ne biçim kesecek öyle düşün yani. Şu an bile ne biçim kesiyor. Bu oyunu Thresh taşır. Çok tehlikeli.
Lan Ghost Most bastım. Herifi kesemedim ben.
Ben ben bu Thresh'i Thresh'ten kurtara, kurtarabilirim bizi ama kasmam lazım. Yok abi, adam bir tane vurdu, yarı canım gitti, şuna bak. Oo, toplandılar. Kanka ne yapıyorsunuz?
Geliyor.
Kanka neredesiniz? Tresh burada.
Geliyor. Ne yapıyor orada?
Eğleniyor kanka bizle.
Sen base'e git gel.
E, bu bizle eğleniyor. Siz ne yapıyorsunuz?
Tamam, sen base'e git gel.
Tamam ben adamı tutmaya çalışıyorum. Siz, siz dalın ben gideceğim. Çok güzel. O Yuumi'yi de bırakmayalım. Neyse aldılar. Adam yarım saattir bizim base'de öyle dans ediyor. Siz hala topta botta geziyorsunuz.
Yakışıyordur belki dans etmesi.
Bak şimdi moralimi bozdu.
Morgana bak sen çok zorladın.
Burada burada gel.
Yok. Gitme gitme gitme.
Kardeşim ben bu maçı yayınlamam. sıfıra sekiz gidiyorum.
O da senin beceriksizliğin.
Tamam.
Ne yapayım yani?
Ben bu maçı yayınlamam kardeşim. Hiç kusura bakma. Millete kendimi rezil etmeye gelmedim ben oraya. Kapatıyorum ben.
İnsan